Minişler gökten dilek.
E kızlar ne yapsak? Bahçe çok sıkıcı.
Aynen.
Ama ne yapsak ki? Benim karnım çok acıktı bu arada.
Benim de keşke güzel güzel yiyecekler havadan olsa.
Aynen ya, aynen. Ee, işte ne yapalım ya, birazcık şarkı söyleyeyim. Hadi şey yapalım. Ee, ne yapalım biliyor musunuz?
Yapalım. Ne yapalım?
Şey yapalım. Hani O Ses Türkiye'de gibi böyle. Ee, çok güzel şeyler yapalım.
Hı hı. Olur. Ne mesela kızlar?
Mesela işte ne bileyim.
Ya üf, acaba gece korkutucu olacak mı?
Ne olacak mı?
Korkutucu korkutucu. Hani böyle bazen ormanda ayılar oluyor ya.
Evet.
İşte o yüzden belki bizi, bize bizim niyetimize çıkarsa.
Nasıl yani?
Evet, belki bize çıkar. Evet kar.
Ay, niyet denmez, niyet denmez.
Ay olsun. Ay pardon. Ay pardon. Üf, konuşamıyorsun sen de. Neyse. Evet, karpuz gerçekten doğru söylüyor. Belki ee, bizim...
Kurtlar bizi yiyebilir mi?
Evet.
Ay ayılar.
Evet.
Ayılar da bizi yiyebilir.
Evet.
Gerçi ben bir kurtum farkındaysanız yani.
Evet ama sen miniş olarak.
Evet. Ama öyle bir şey olmaz bence. Kurt. Kızlar ben çok üşüyorum. Çok şey oldu.
Ya. Ben biliyorum.
Keşke. Keşke şöyle yatacak bir yer olsa.
Yoksa
Aa! Yuh. Ne oldu böyle?
sen, sen nasıl sen nasıl düşmedin?
Ne oldu böyle?
Çok üşüyorum.
Karpuz.
Karpuz yetiyor.
Karpuz iyi mi? Buz gibi hava.
Evet. Ben yani, yani şu an miniş olarak hiç bu kadar soğuk görmemiştim.
Nasıl?
Evet. Sen gördün mü?
Hayır. O zaman şöyle şöyle.
Ama o zaman ağaç oluyor.
Evet, ağaç üşümez o zaman. O zaman kızlar biz şöyle yapalım. Aa, kızlar burası çok sıcakmış ama bizim daha iyi bir yer bu. Daha güzel bir şey bulmamız lazım.
Bence şey dilesene. Şey bir tane kamp ateşi.
Bas, e, düğmeli bir tane. Evet, kampa göre ateş düğmeli basınca ateş yanan bir şey.
Kamp. Kamp.
Bu arada kızlar dilediğimizde oluyor.
Evet.
Tam o zaman dilemeyi deneyelim. Biz düğmeli e, bir tane şey diliyoruz.
Diliyoruz. Kamp ateşi diliyoruz.
Kamp ateşi diliyoruz. Şey yaptığımızda, düğmeye bastığımızda yanan.
Acaba tam kafama mı? Acaba kimin kafasına düşecek?
Yani evet, kampa göre ateş düğmeleri basınca ateş yanan bir şey.
Kamp kamp
Bu arada kızlar dilediğimizde oluyor.
Evet.
Tam o zaman dilemeyi deneyelim. Biz düğmeli e, bir tane şey diliyoruz.
Diliyoruz. Kamp ateşi diliyoruz.
Kamp ateşi diliyoruz. Şey yaptığımızda, düğmeye bastığımızda yanan.
Acaba tam kafama mı? Acaba kimin kafasına düşecek?
Badem bence çekil çünkü o zaman senin kafanda düşebilir. Ben çekiliyorum. Çekil.
Yok, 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 çek, çek, yok, yok.
Çekil. Çekil. Hayır. Çekil dedim.
Yok, yok.
Bana bak.
Gerek, gerek yok.
Çekil. Çekil. Lütfen. Bak gerçekten düşebilirdi. Ay geliyor sanırım.
Evet, karpuz çekil.
Bismillah. Ay. Ay geldi.
Hadi. Besin. Ay.
Hii. Ay patim.
Ay iyi misin? Dur bir, dur bir bakayım.
İyiyim. Ay. Badem iyi misin?
Evet. Bir tane.
Ay yapma.
Aa!
Badem anlamıyor musun? Yapma.
Tamam. Ay hadi bak.
O çok sıcak oluyor. Ay kızlar ben çok rahatlıyorum. Karpuz hiç konuşmuyor tabii ki her zamanki gibi.
Ay ne yapayım? Oo.
Utangaçlığıyla.
Evet.
Bak kızım biz çok yakın arkadaşız. Bizimle her istediğini konuşabilirsin.
Tamam.
Her istediğini. Allah.
Oo. Ya.
Oh, daha iyi oluyor ama. Bu pilli mi? Acaba gökten böyle pilli bir şey gelir mi ki? Hani çok iyi bir şey de.
Bilmiyorum da. Ya acaba bu nasıl yanıyor?
Bir
Pat, patimiz nasıl yanıyor bir deneyeyim.
ateş var da o yüzden.
Yandım, yandım, kızlar, yandım, yandım.
Tamam anladık yandığını.
Hı, hı.
Tamam yeter.
Çok, ama çok soğuk, sıcak.
Yeter.
Hı.
O zaman niye patini yakmaya çalışıyorsun?
Nasıl sıcak diye baktım.
Karpuz!
Efendim.
Kalk.
Neyse, şu.
Ben de çok konuşamıyorum. Niye? Daha yeni dişimi yaptırdım çünkü. Hmm, anladım. Tamam başka bir şey diyelim. Bence böyle şey gibi. Pahalı çant, pahalı marka çanta. Hem
Ben, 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 ben çok seviyorum.
ben de çok seviyorum. Herkes çok sever pahalı marka çantayı.
Ee, o zaman pahalı marka çanta dileyelim, olur mu?
Evet. Bir pahalı mark.
Pa- bir pahalı marka çanta diliyoruz. Ay.
Ben yakaladım. Evet. Şuraya koyalım.
Tamam. Bence kızlar burası bizim evimiz olsun. Yo, oluyor ama. Bu pilli mi? Acaba gökten böyle pilli bir şey gelir mi ki? Yani çok iyi bir şey de.
Bilmiyorum. Ya acaba bu nasıl yanıyor?
Bir
Pat patimiz nasıl yanıyor? Bir deneyelim.
ateş var da o yüzden.
Yandım, yandım, kızlar, yandım, yandım.
Tamam, anladık yandığını.
Hı, hı.
Tamam, yeter.
Çok, ama çok soğuk, sıcak.
Yeter.
Hı.
O zaman niye patini yakmaya çalışıyorsun?
Nasıl sıcak diye baktım.
Karpuz!
Efendim.
Kalk.
Neyse, şu.
Ben de çok konuşamıyorum. Niye? Daha yeni dişimi yaptırdım çünkü. Hmm, anladım. Tamam, başka bir şey diyelim. Bence böyle şey gibi. Pahalı çant, pahalı marka çanta. Hem
Ben, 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 ben çok seviyorum.
ben de çok seviyorum. Herkes çok sever pahalı marka çantayı. Ee, o zaman pahalı marka çanta dileyelim. Olur mu?
Evet, bir pahalı mark.
Pa- bir pahalı marka çanta diliyoruz. Ay.
Ben yakaladım. Evet. Şuraya koyalım.
Tamam. Bence kızlar burası bizim evimiz olsun.
Bence de.
Ben anneme, anneme babama söylemeye gidiyorum. Görüşürüz.
Ben de.
Ben de karpuz söylemeye gitmiyorum sanırım.
Ben de. Geldik. Benim, benimki izin verdi, izin verdi, izin verdi.
Benimki de izin verdi, izin verdi, izin verdi.
Benimki de izin verdi, izin verdi, izin verdi.
Benimki de izin verdi. Tamam, artık o zaman birazcık burada yaşayacağız. Ama e, benimkiler, e, benim annemle babam bir süreliğine dedi.
İyi. Aa, benimki de.
Benimki de.
Benimki de.
Çünkü öyle annemizden babamızdan ayrı kalmak olmaz.
Evet. Arkadaşlar bu arada videoyu böleceğim. Çünkü şey e, sakın siz böyle bir şey yapmayın arkadaşlarınızla birlikte büyüdüğünüzde.
Evet, bizim gibi büyüdüğünüzde yapmayın.
Evet.
Evet, tamam, neyse biz rolde devam ediyoruz.
İşte biz videoyu devam.
Ee, evet o zaman kızlar.
Ateş yakalım biraz. Ben güzel bir sosisli istiyorum.
Sosisli mi gerçekten mi?
Evet.
Hmm, bence bu, bu sürü yiyecek diliyorum.
Bakın şimdi. Ben de.
Bir sürü yiyecek. Akşam, akşama özel ama. Ay bu pek akşama özel değil sanırım.
Sanırım.
Ay kızlar bir de bunları toplamak var.
Nasıl düşmüyorsun?
Badem.
Efendim.
Karpuz.
Efendim.
Lütfen ayağa kalkar mısınız?
Ay, ay.
Aa.
Ben hep düşüyorum da. O yüzden böyle.
Evet görüyoruz. Tamam neyse ben şuradan toplamaya Adem. Ben sana çok güzel bir şey buldum.
Ne? Ver ver ver. Bir de ben şu hamburgeri istiyorum.
Hangisini?
Şu hamburgeri.
Hmm, tamam.
Büyük olan. Tamam.
Oh maşallah sen her şeyi yiyorsun.
Neyi?
Hmm, bunları mesela. Tamam neyse. Ee, kızlar o zaman çok güzel şeyler var burada.
Yum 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 yum. Ben de şunu yiyeceğim.
Ee, bu arada sen sosisli istememiş miydin?
Evet, sosisli ve.
Onu da ben alayım o zaman.
Ama sen bayağı çok şey yiyorsun ha.
Ne yapayım? Ben şişko, şişko değil miyim zaten Badem?
Değil.
Öyle diyordun ya.
Hayır demiyordum.
Hmm, vallahi diyordum.
Hayır, sen yalnız.
Vallahi diyordum, billahi diyordum. Vallahi vallahi billahi billahi.
Hayır. <laughs> Tamam tamam ya, kavga etmeyelim.
Vallahi billahi.
Ya bunları böylece biz böyle ateşte böyle ısıtıp yiyelim yiyecekleri.
Hı, evet biraz soğuklar. O zaman üstüne koyalım. Aman yanmasınlar.
Yeterli süreç.
Tamam. Oo, bayağı sıcakmış.
Hadi şerefe. Hadi.
Şerefe mi?
Yani e, yiyecekleri tokuşturmakla.
Ha.
Yan yana olanlar tokuştursun.
Tamam ama aslında normalde normalde içecek oluyor ama neyse.
Ya içecek istedi benim canım.
Evet. E, bence
Ben bir smoothie diliyorum. Diliyorum.
tamam. E, tamam.
Bu arada ben bir kere öyle bir şey yaptım ve öyle oldum.
Alabilir Badem. Hmm. <gasps> Kızlar.
Hmm.
Bunlar harika.
Ne oldu? Gerçekten.
Harika gerçekten.
Ama bu arada ben e, bütün minişlerin inandığı bir gökten cupcake dilerseniz biraz bayılırsınız
Tamam da.
dediler.
Ee, şu ana kadar hiç kimse hiçbir şekilde gökten dilek dilemedi. O yüzden videonun adı Minişler Gökten Dilek.
Evet, özel minişler olarak çekiyoruz.
Evet. Ee,
Neyse, ooo, biz videoya bağlanmamışız. Ay, videoyu bağlandık ama bizim kafamız videoda değil, söylenmekte.
Söylemekte bir şeylere. Neyse.
Tamam neyse daha daha fazla saçmalamayalım. Biz role devam ediyoruz. Ee, evet o zaman kızlar. Şimdi Emine de diyelim.
Oy, ne diyorsak hiç bilmiyorum.
Bence şimdi küçük çikolatalı pasta bir de şey ama ne olur yavaş işinizi.
Yanında.
Yanında böyle çilekli milekli dondurma.
Evet.
Aynen beraber yeriz. Karpuz artık konuşur musun lütfen?
Konuşuyorum.
Hiç de konuşmuyorsun.
Tamam. Aa, oraya mı seçtin?
Evet.
Of. Benim tarafımda olsun o. Oh, acıdı.
İyi misin?
Evet. Evet, o da oraya. Evet, tamam, biraz acıdı yani kaydırak benim üstüme düşünce. Bir de yavaşına, yavaşınsın iki gözlük ve iki, dört tane taç. Üç tane taç.
Hayır, iki tane o. İki tane olsun.
Hmm.
Hiçbir şekilde gözükmüyor.
Tamam, o zaman tutun, tutun birisi, tutun, tutun.
Ben tutmayacağım. Ben dilemedim.
Tut, tut, tut. Buradan tut. Tut bak.
Ben pek konuşmak istemiyorum.
Niye?
Niye?
Evet, gerçekten.
Çünkü dişim ağrıyor. Dişim ağrıyor. Anne, baba. Unuttun mu artık onlarla birlikte yaşamıyoruz. Ya. <laughs> Paramız yok bu arada.
Ben para getirmeyi unuttum. Siz şimdi burada sakın videoyu kapatmadan bekleyin.
Ee, şimdi ne yapacağız ya?
İşte bir sürü para. İşte.
Hayali param bu. Devam edecek.